Selamlar arkadaşlar. Daha demin sesimi açamadım. Ee, videoya başlatmayı unutmuşum bir de. Önceki videoda falan sesimi açamadım. Şu an açtım. Ve yani biraz ama olsun, ben ilk kez silah almadığım için adam adamda da silah olduğu için beni aldı. Hareket ettiğim çok sinirlendiğim bir şey. Silmesin ikide bir ölmem. Adam nerede göremedim. <laughs> Ha, gördüm şurada. Şurada bir kit basarım. O az bir şeyde zaten canım dolar.
Double kill.
O yukarıda adam. Tamam. İki numarayı sıksan. Ben onu almam lazım.
Double kill.
Hareket yapan arkadaşa geldim. <laughs> Ay. Ölüm mezarcı atmış. Çok korktum. Şimdi M P kırk kalsın ya.
Bana ekipman lazım.
Parafalı atayım. Normalde parafalı
Teşekkürler.
ama şu an almadım. Arkadaşlar bir de bir de kahramana geçmeye çalışacağım. Ben bu H dereceliysem zaten B R dereceli ben kahraman. Dün ikide bir <laughs> öldüm. Farkındaysanız yani şeyde. Sesimi açamadım, bir oyuna odaklanamadım, edemedim. Elimi ısıtmadan başlıyorum yani. Ama ben direkt geliyorum. Bayılmış, beni kaldırmaları lazım. Mama guys gel, yanlışlıkla kaldıramamıştım ben seni.
First blood.
Teşekkürler.
Arkadaşlar adam peşimden geldiği için öldüremem. Evet. Adamlarını kaldırsınlar, bir V atabilirim. Onda bir şey yok.
Teşekkürler.
Hareket normalde ben çekmeyen biriyim. Ama bana ilk yani hareket çektikleri için bana yani o da üstümde çektiği için sinirlendim.
Bana ekipman lazım.
Ve şu anda
Teşekkürler. Bana ekipman lazım.
sinirlenirsem
Teşekkürler.
bir de arkadaşlar şu şafak e, <clears throat> kahraman dereceleriyle alınan U M P'yi alacağım. O güzel. Hasar falan da iyi yani. Dışarıdan duracağım. Adamlara dışarıdan sıkabilirim. İçeri girebilirim.
Oraya gideceğim. Sonra Groza X'i mi alsam? Groza X aldım da U M P mi Groza X mi?
First blood.
Groza X dursun. Çünkü dün Groza'yla biraz adalet dağıtmıştım da. Adamı gördüm mü? Ama oraya kaçmış. Tamam.
Düşman burada düştü.
Tamam. Gel. Gel. Ya alanı aldım ya. Alana öldüm. Öldür onu mama guys. Ya senin gibi oyuncuya sinirlendim. Neyse sinirlenmeyeceğim. Groza X'im gitti ama olsun. Bakalım benden öndeymiş adam. Hareket çekmeyeceğim. Yüz göstereceğim. Yüz göstermese bile o kadar kötü farkındaysanız. Size yüz gösterir artistik yapıyorsunuz Free Fire'da. Gerçi oynuyorsunuzdur da.
Burada kaynaklar var.
Ne de söyleyeyim.
Bana ekipman lazım. Burada kaynaklar var. Bana ekipman lazım.
Epic.
Burada kaynaklar var.
Hocam.
Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var.
Ya, ya U M P'yi alacağım. Şeyimi çaldı. Neyse Groza'yla da adalet sattım. Dünkü de kullandım. Ay. Arkadaşlar videosu gelebilir.
First blood. Double kill.
Arkadaşlar şöyle edeceğim. Öbür ele gelin. Arkadaşlar bu arada durdurmayacağım. Aziz Allah. La ilahe illallah. Şefaat Resulullah. Ezan okunuyor da. Direkt sizlerle sohbet ede ede başlarım belki. Kötü bir çanta. Bunu alacağıma şunu alırım. Balonlu. Baloncuklu. En sevdiğim yani. Yumruğum da benim baloncuk yumruklar biliyorsunuzdur. Caroline. Caroline. Nananın. Aziz Allah. İki kere dedim biliyorum. Arkadaşlar e, ben niye silah almıyorum? E, paramı biriktireyim öbür ellerde daha çok alayım diye.
Böyle. Bak bende silah yok ya. Ne aldıysa çaldı herhalde. Ya. Ne be. Alayım ben M beş yüz güzeldir. Orada da belki alıyorum arkadaşlar silah.
First blood.
Bana ekipman lazım.
Ya güç vericim bitmiş. Ya bir kill de bana bırakın yani. Böyle gelmesi lazım.
Triple kill.
Beceri hazır. Teşekkürler.
Boss var ya, seni, seni bulmayacağım. Neyse.
Bana ekipman lazım.
Abi daha demin bir ufak bir sorun olmuştu. Ace yapmayı umut ediyorum. Ace yaparım umarım. <laughs> Ya daha demin bir şey oldu, sorunumuz. Alamadım, sorunumuz oydu. Peşinden gelin be. Öyle açıktan gidiyoruz ama olsun, adamlar bir şey yapamaz. Drop'un oradan gitmeyeyim. Drop'tan yiyen. Ya killimi niye çalıyorlar yani? Sıktığım adamı <laughs> öldürüyorlar ya. Yok boss kaldım iyice. Allah.
First blood.
Oha U M P var. Çekil be önümden.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Adam dibimize gelmiş. Siz ne diyorsunuz? Cam basmadım bu arada. Biri de yukarıdaydı. Ne oldu? Ya nasıl öldüremedim? Arkadaşlar killerim çalındı ve adamı da alamadım. Bir sıksaydım benim olurdu yine. Killerim çalındı ya. Çok şükür bunu alabildim ya var ya. Ama yine killerim çalındı. Sinirlendim. Benim silahlarım <laughs> tamam. Silah almaya gerek yok ya.
Bana ekipman lazım.
Bir tabanca alayım mı? Çekilin ya, sizlerle uğraşamam. Ya bakın çekilin, benden uzağa gidin ya. Killimi çalıyorsunuz sonra. Adamların canını iki yapıyorum, killimi çalıyorlar var ya. Takım arkadaşıysa bunlar. Çekil be önümden. Killimi çalan kesin sensin. Üstten direkt alacağım killerini alacağım.
Adam nerede?
First blood. Double kill.
Var. Önümde adam var bu arada. Yuhu. Hobadak.
Teşekkürler.
Alırım ben. Geberin siz.
Beni takip et.
Adam nerede bu arada?
Yardım!
Bana sıkıyor adam nerede?
Düşman görüldü. Şok dalgası duyularıyla vur onları. Yardım! Yardım!
Haydi kaldırmayacaktım da.
Teşekkürler.
Nasıl iki kilim var ya? O da mı çalındı? Arkadaşlar ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım şu an.
Bana ekipman lazım.
Kilim çalınıyor değil mi?
Burada teşekkürler.
Of. Sinirim tepeme çıktı ya. Kilimi çalmak nedir iki kere ya? Birini tamam aldım, onu içeride aldım da öbürünü ya sayılmadı. Kapattım adamı, önünü ben öldürdüm ama öbürünü nasıl alıyor? Oyun var ya. Killersızları var ya yani. Ben killimi çalanları hiç sevmem.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Aşağıya indim. Haydi kalkın botlar.
Teşekkürler.
Adam olun, çekilin önümden. Adam baydım.
Düşman görüldü.
Baydım be ben adamı.
Yardım! Düşman görüldü.
Adam bayıldım. Kaldırın beni ya. Nasıl oldu? Şu an delireceğim. Nasıl bu olabiliyorsa. Arkadaşlar bu elde çok kilim çalındı. Ona bir sinirlendim. Ekstra yıldız ver be oyun. Siz de gördünüz killerimin nasıl çalındığını. Bu ne be? Dört. Altı. A Keşke birini para alsaydık. Neyse artık. Ama on çevirme yine çevirebiliyorum. Ya direkt niye üstüne yanlış üstüne zıpladım? Allah'ım ya. Arkadaşlar bu arada on iki dakika falan olmuş. Hemen atalım. Şeyi Elmas dörde geçersem ben sonlara gelirim. Videoyu başlatırım gibi. Başlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ustalıktan da bu arada şey gelmiş bana.
I've done this a thousand times. In virtual reality, the true clash is between me and Horizon.
Ustalık silah gelmiş, onu tam alıyordum, bakıyordum hangisiydi. Ha tamam. Bence de deserttir ama full desen değildir yani. Desen olsa bile normal desenini alayım bir ara. Hani şu şey ne olur. Bilmiyorum, belki de almam ya. Normal şey. Ama zaten süreli gelmişti şu an. Bayağı da desen oynadım olmuştu. Maalesef seneye giren alsaydım ölüyordum arkadaşlar.
First blood.
Takım arkadaşımı öldürdü. Ben öldürdüm. Geberdi. Beni baydım. Ya kalkmasın adam ya.
Double kill.
<laughs> Ama birini baydım, öbüründe canı çok azdı. Öbürünü de baydım sayılır diye. Şey, canlar iki yüz olduğu için. Şimdi çoktu yani. A K de alayım. Şimdi. A K ile oynayayım. M P mi A K mi? M P de o. A K ile kafa atmak istiyorum ama yakın bir silah yok. M P ile de kafa atarım ama U M P aldım, evet. Çok düşündüm. Düşünmeseydim ki alamayacaktım. Gerçekten sinirlendim. Orada çalı oldu. Çalının illa
Düşman
Ya.
Düşman görüldü. Yardım.
Ya iki numara gel.
First blood.
İki numara gelmezsen var ya oyunu alamayız.
Düşman görüldü.
Hiç kimseyi de kaldırmıyorlar. Bu nasıl takım ya? Kaçtıkça kaçıyor. Ben yaklaşıyorum. Öldüm ki artık. Bu da öldü. Bot ya. Gerçekten sinirlendim. Başlamanın vakti geldi. M P kırkımı da aldım. Keşke A K'yi alsaydım.
Bana ekipman lazım.
M üç, M üç dedim de. M beş yüz aldım bile. Şuradan uzak silahım olmadığı için oynarım ama dropta da durabilirim belki.
Oraya git.
Keşke param olsaydı şuradan bir şey alırdım da.
Bana ekipman lazım.
Peki ya. O aşağıya düştü biri. Birileri aşağıya düştü ya.
Beceri bekleme süresi.
Tamam. Oha, yukarıya çıkmış.
Teşekkürler.
Çıkma. Ya özel gücümü basamadım ya.
Yardım.
Bak bir numara gel buraya. O da öldü bak. Tepeden sıkıyor adam ya.
First blood.
Bu eli döndüreceğime umarım şey yapıyorum. Adamlar yukarı çıkıyor.
Yardım.
Keşke ben de çıkabilsem şu an. Ama canlı olsaydı. Kaldırmıyor ki silah. İkidir ace alıyor bak bu. Gerçekten sinirlendim, bir de sıkması var ya. A K alacaktım başta. <laughs> M P kırk A K. Param kalmadı. Daha hiçbir şey alamıyorum. Bu filan da alamıyorum. Doğru düzgün bir şeyler almamız lazım. Sıfır yani. Sıfırız. Yani adam on kill almış şu an. Şöyle arkadan dolanma taktiği yapacağım. Beni takip edin diyeceğim de yani bunlar takip etmeyecek bile.
Beni takip et.
Takip etse bile kaldırmayacakları için boşuna dedim. Şuradan bir dolanmam lazım. Arkadaşlar zil çaldı, ben sesimi kapatayım.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Düşman görüldü.
First blood.
Yardım.
Double kill. Triple kill.
Yardım!
Ace!
Arkadaşlar oynayamadım. Bir el daha atacağım. Nasıl bir oyunduysa. İlk koruma puanı, koruma şeyi aldım da oynayamadım. Zil çaldı ya. Gerçekten sıkıldım. Sinirlendim ama. Böyle almam lazım. O ikide bir ace yapan kız inşallah karşı takımdadır. Gerçekten sinirlendim. Bir daha almayı düşünüyorum. Video da çok uzun oldu. <laughs> Uzun videolar geç yükleniyor. <laughs> Ama yükleniyor. Hani bir dakika yüklenmez. Saat, bir saat zaten video dakika da.
I will not let madness consume me.
yirmi dakika olmasa bir saat de olmuyordu. Ben adam şeyin içinden mi geçtim şeyin içinden? Ben nasıl geçiyorum? Ya drop'u ben alacağım, yürü git. Senin şeyin var. Ya yürüyün gidin ya. Dur bakayım. Şey, takım da şu an sağlam gibi de. Adam var. Ay bu senin takımmış. Çekilin ya. Adam yukarıdan bana sıkıyor. Haberiniz var mı sizin? Adam tepeden sıkıyor. Biri tepeden, biri arkadan, biri silahım da yok. Dokus'la ben kaldım. Çüş yani.
Yardım! Yardım!
Nasıl sıkmayı becerdi oradan?
Yardım!
Ben buraya eğlenmişim. Adam beni bayılttı. Gelip kaldırmıyor da.
Triple kill.
Tamam. yüz on sekiz binle bir şey vurmuş da vursun, tamam. Umurumda değil. Tek atacağım ben onlara. <laughs> Umuyorum. Ya bak yürü git kimse beni takip etmeyin ya. Ya da takip et, tamam takip et. Bayılırsan kaldırırım. Sen de ben bayılırsam kaldırırsın. Yeni başladım bu arada. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Yukarıya çıkamadım bir tane. Bayılır belki. Bilmiyorum.
Bir gücüm geldi.
Beceri hazır.
Adamlar nerede? Açık veriyorum adamları görmem için şuradalar. Adamı
First blood.
evin içinde oraya gitmem lazım ben. İlk mermiyle açılır. Arkadaki çok iyi. O üç kişi var. Git öyle. Pardon. Arkada gidip başka biri çaldı ama beni kaldırmanız lazım. Soğuk musun nesin, kaldırsana ya.
Double kill.
Kaldırmıyor bu. Oh, inşallah daha kötü ölür.
Triple kill.
Aferin.
İyi iş çıkardın.
Şu an sonuncu olmak da kötü şu an sonun.
Teşekkürler. İyi iş çıkardın.
M P kırk alamıyor muyum yine ya? A K alayım mı? Ama burada A K oynanmaz gibi.
Bana ekipman lazım.
Kafa şey olsun. Şu arkadan gideceğim. Merdiven var ya, hatta şuradan Gel beni takip et be.
Oraya git. Beni takip et.
Takip edecek gibisin de etmiyorsun herhalde gir. Aslında şuradan gitmeyi planlıyorum ben. Drop'un oraya gideceğim ben. Drop.
First blood.
Drop olsun. Kim aldı bari yapsın.
Double kill.
Teşekkürler.
Onu almam lazım adım. <laughs> Tek kişi bir şey olmaz. İki kişi olmaz bir şey. Nerede lan? Onlara bakıyorum da. Kafam
Triple kill.
Görüyorsun şurada. Oha, ilk defa biri ace yapmış. Ah, şu an M P kırkımı alabiliyorum.
İyi iş çıkardın.
Ama burada M P kırklık yerde değil de olabilir de.
Bana ekipman lazım.
Bir A K olan alabilir mi? Ben bir yakın silah, uzak silah.
Burada kaynaklar var. Teşekkürler.
En azından silah aldım ya. <laughs> Benim istediğim silahlar şu an zaten M P. A K de olsaydı. İsterdim ya.
Ben şuraya gitmeyi planlıyordum da oraya gidebilirsem. Ya da adamlara direkt mi dalsam? Bilmiyorum, aslında şuraya gitmeye planım var.
First blood.
O aşağıda bir çok şükür ilk kilim. Adam nerede? Birincisi, ikincisi şey. Drop'u ben doldurmam lazım.
Oraya git.
Umurumda bile değil. Hele ki o bir numara. Asla. Şu an orada geliyorum.
Double kill.
<laughs> Yanılmadım.
Double kill.
Çok iki kill de buradan <laughs> aldım var ya.
Teşekkürler.
İki kill de burada aldım da. Ee, şunu alacağım. Adam bayarsam. Tamam. Için. Ya git. Ye.